Bodrum'da bir grup vatandaş taş ocağı eylemi yaptı. İlçeye bağlı Gümüşlük Mahallesi'nde binlerce yıllık tarihi geçmişi bulunan Karaköy mevkisi yakınlarında bulunan ve özel bir firma tarafından iki bin dokuz yılından bu yana devam ettirilen taş ocağı faaliyetlerine tepki gösteren, aralarında inşaat mühendisi, avukat ve çocuklarında olduğu yaklaşık elli kişilik çevre sakini bölgede basın açıklaması yaptı. Ellerinde mahallelerimizde kirlilik istemiyoruz, mahallelerimizde taş ocağı istemiyoruz, taş devrine hayır gibi sözler, dövizler taşıyan grup taş ocağı çalışmalarına tepki gösterdi. Grup adına basın açıklamasını okuyan inşaat mühendisi Eray Karabağlı, Gümüşlük halkının bölgede taş ocağı istemediğini söyledi. Gümüşlüğün tarihiyle, turizmiyle, restorantıyla birçok özelliğe sahip olduğunu ve bu şekilde anılmak istendiğini ifade eden Karabağlı, bu güzellikler arasında taş ocağı yok. Gümüşlük taş ocağını istemiyor. Dinamit patlamasın, kamyonların yirmi dört saat bir o yana bir bu yana koşturmasını istemiyor. Sakin bir yaşam, mandalina, çiçek kokusu duymak istiyor. Yıllardır civarda yaşayanları hayatı zindan eden taş ocağının kapatılmasını istiyor dedi. Konunun takipçisi olacaklarının altını çizen Karabağlı konuşmasını şöyle sürdürdü.
Bugüne kadar hep şikayet ettik. Bundan böyle kararlıyız. Taş ocağı ve buna benzer iş yerlerinin sonuna kadar karşısında olacağız. Kapatılana kadar uğraşacağız. Yasal yolları ve anayasal hakkımız olan tüm eylemleri sonuna kadar sürdüreceğiz. Bugün Gümüşlük yaşayanları, sevenleri olarak buradayız. İlk uyarımızı yapıyoruz. Sonuna kadar takipçisi olacağız. Gümüşlük taş ocağı istemiyor.
Taş ocağına yakın bir alanda evi bulunan avukat Meryem Arpaç, bölgede yaşayan dokuz Gümüşlük sakiniyle yetkililere dava açtıklarını belirterek şunları söyledi.
Şu anda davamız e, Muğla İdare Mahkemesi'nde yürüyor. Davamızı buraya ÇED raporu gerekli değildir diyen idareye karşı açtık. Oysa sizin de göreceğiniz gibi gerçekten buraya ÇED raporu gerekli mi, gerekli değil mi? Bu açıkça tespit edilebilecek bir durum. Taş ocağı çünkü ortada. Daha önce burada sincap vardı, tavşan vardı. Biz akşam araçlarımızla geldiğimiz zaman tavşanlar e, aracın ışığından bir yere kıpırdayamazdı. Tilki vardı, baykuş yuvası vardı, şahin yuvası vardı. Bu gürültüden dolayı şu anda hiçbir hayvanı, hatta yaban domuzları bile vardı. Şu anda hiçbir hayvanı görmemiz mümkün değil. Evet, yani aynı zamanda buranın doğası da, hayvan doğası da katledildi.
Bir süre bölgede kalarak sloganlar atan grup daha sonra olaysız dağıldı.